Hani bir vehin hadisi şerifi vardı, hatırlayın kardeşlerim. Bir gün sahabilere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani şöyle demişti ya, öyle bir gün gelecek ki küfür milletleri sizler diyor selin üzerindeki çerçöp gibi olacaksınız. Aç insan nasıl sofraya hücum eder, karnını doyurmak ister? Onlar da size böyle saldıracaklar. Sahabi diyor ki ya Resulallah, peki o günü bizim sayımız çok mu az olacak? Hayır, hayır, hiç de az değil. Ama sizler bir selin götürdüğü üzerindeki saman çöpleri gibi darmadağınık olacaksınız. Her biriniz parça parça olacak. Efendim birbirinize karşı darmadağınık olacaksınız. O benim mezhebim diyecek. Bu benim efendim kavmim diyecek. O benim idarecim diyecek. O benim şuyum diyecek. Birbirinize küfürle itham edeceksiniz. 73 parçaya parça parça bölüneceksiniz. Aynı safta şurada namaza duracaksın imam arkasında ama dışarıya çıkınca ona ya bu bizden değil diye selam vermeyeceksin. Burun kırınıp kırıp da geçireceksin. Ya değerli kardeşlerim, bugün bu haldeyiz. İşte bizim cemaatten, bizim dergahtan, bizim partiden, bizim takımdan, bizim kavimden, bizim milletten, bizim mezhepten, bizim ırktan değildir diye parça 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 olacaksınız. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurduk da yürekler onu top sindiremez demiş Akif. Şu gönül, şu müminler eğer yürekleri tek bir beden gibi atarsa, düşman ne kadar vurursa vursun, düşman ne ile gelirse gelsin onu yıkması mümkün değil. Aynen Gazze'deki gibi kardeşlerim.